Seyda buyurun Seyda. Burayı gezelim beraber inşallah.
Selamünaleyküm.
Kudüs'ün taşlarından mı buradan mı yapmışlar?
Abi ben size izah edeyim.
Ha buyurun.
Abi bunun taşları, harcı, tozu hepsi Filistin'den gelmiş.
Kudüs'ten gelmiş.
Bu Mescid-i Aksa'dır, o Kubbetü Sahra'dır. Hazreti Ömer Camisi de deniliyor ona.
Keşke bunu onun yerine yapsaydılar.
Büyüklüğü demek ki o küçültmüşler, böyle oluyor demek ki.
Ha.
Ya, dikkat edersen zemini de aynıdır ha, orijinaldir.
Zemini de oraya yani oradan esinlenerek zemini de yapmış.
Zaten bu komple maket, komple orijinaldir.
Ha. Evet.
Buradan alınıp indirilecek.
Toplam 110 idi.
Yani bu da Güneydoğu bu kervanın öncülüğünü yapacağının işareti.
Bazen kendi atıyor yere, bazen sürtüyor değil.
Elhamdülillah son zamanlarda toplumun bütün kesimlerinde, katmanlarında ciddi bir Kudüs bilinci oluşuyor. Allah'ın izniyle bu bilinç ile bütün toplumumuz birlikte hareket ederek Kudüs'ü en yakın zamanda Selahaddin, Fatih ve Ömerlerin, Hazreti Ömer'in torunlarıyla en yakın zamanda inşallah Kudüs özgürlüğüne kavuşacak.
Mescid-i Aksa Müslümanların sembolleridir ve bu sembollerin özellikle Müslüman aleminde diri tutulması gerekir. Özellikle yetişen genç nesilde bu sembollerin diri tutulması için bütün Müslümanlar bir gayret içerisinde olması gerekir. Özellikle son zamanlarda Siyonistlerin Filistin'e yaptıkları saldırılarla evet bu duygular had safhaya ulaşıldı. Fakat sadece saldırılar zamanında değil, bütün her zamanda, her zaman diliminde ve var olduğumuz müddetçe bu duyarlılığı oluşturmak adına hepimiz bir gayret içerisinde olmamız gerekir. Zira Yüce Rabbimiz etrafını mübarek kıldığı Mescid-i Aksa'ya sahiplenmek sadece birilerinin görevi değildir. Sadece Arapların görevi değildir. Sadece Filistinlilerin görevi değildir. Bu bütün Müslümanların görevidir. Bu minvalde hepimiz Mescid-i Aksa'ya sahiplenmek ve bu duyarlılığı oluşturmak adına adım atmamız gerekir. Bu minvalde özellikle Yetimler Vakfı'nın Mescid-i Aksa platformunun işte bir maket şeklinde bütün Türkiye'yi hedefledikleri gezmeyle ilgili bu duyarlılığı oluşturmayla ilgili yaptıkları bu çalışmadan dolayı ayrı ayrı biz onlara teşekkür ediyoruz.
144 dönüm olan hani Mescid-i Aksa aynı ortamda kurulmuş.
Evet. Evet.
Kaç dönümde hocam?